Herkese selam reisler. Yeni bir The Witcher bölümü de ekranlarınızdayım. Muhterem'in yanına geldik. Burada uyuyacağız ama muhterem'in kendisi yok yalnız. Muhterem'in kendisi nerede? Burada değil. Pekala, biz nerede uyuyabiliriz? Sen burada değilsen. En yakında kim var? Nereye gidebiliriz? Haren var. Haren'e gidebilirim aynen ya. Haren'e gidebilirim. Onda kalabilirim ya. Ona bir gidelim. Onda kalalım.
Freak or not, you may prove
Başka çare bırakmadılar bizde. Muhterem bir önceki bölümde de evinde değildi. Bugün de değil. Tuhaf. Ne diyeyim, bizi istemiyor herhalde. Başka bir açıklaması yok. Haren'in evine geldik. Burada kalacağız şimdi. İnşallah evdesindir. Harika. Merhaba.
Witcher!
İlk önce ben bir uyumak istiyorum ya. Ondan sonra seninle konuşabiliriz aynen. Ben şöyle bir 2 saat, hatta şöyle 8 saat bir uyuyayım. Tamam mı? Bir kendime geleyim. Meditasyon yaparak uyuyoruz yalnız. Dinlenelim bir. Eyvallah. Halen neredesin? Buradasın. Seninle konuşacaklarımız var.
Witcher!
Merhaba. Arkadaşım bir cüceyi arıyor. Hog. Bir soketi al.
My friend seeks a dwarf, Hoog, a Scoia'tael.
I'll ask around. Maybe I'll learn something.
Eyvallah. Daha bitmedi. Halen daha bitmedi. Nereye? Bir kalk tekrar.
Witcher!
Efsungel için başka bir işin var mı?
Any other work for a witcher?
I could probably find something. I need a parcel delivered to Vizima, to a man named Coleman at the Hairy Bear Tavern, no questions asked.
Tamam. Eyvallah, götürürüz. Paketi ver. Geçerken bırakırım.
Give me the package. I'll drop it off.
Coleman will pay you.
Tamamdır. Ortak dostumuz Zoltan gönderdi beni.
Our mutual friend Zoltan sent me.
So he's got you hooked too. Clever little runt. You've no idea what you're getting into. Worse than fisstech.
Göreceğiz.
Relax. I only play when I want to.
Aynen, sadece canım istediğinde oynuyorum.
That's what they all say. So, shall we?
Şu an istemiyorum.
Like I said, I only play when I want to.
Ben de zaten oynayacak bir para yok. Sadece konuşalım. Sen de daha sonra oynayacağım. Tamam. Kıllı ayı hanına götüreceğimiz bir paketimiz var. Unutmayalım. Ayrıca görevleri sizlere söyleyeyim ben.
Bunu zaten yapamıyoruz. Berengar'ın sırrı şu anda kaldı. Canavarlar ve insanlara gideceğiz. Şunu işaretliyorum. Sünger sırları henüz yapılamadı. İlk önce şeyin yanına gitmemiz lazım. Onda gidişi bulamadık. Gidiş yolu yok. Muhterem için 3 Garkolan beyni gerekiyor. Kalkisten için 3 ünite Gül Yabani kanı gerekiyor. Mikkel'ı görmeliyiz. Onu henüz göremedik. Oraya gidemiyoruz. Samander'in kuyruğu görevinde zaten yönlendirmemiz var. Mikkel'ı göreceğiz. Zar oyunu. Zar oyununda Haren ile oynayacağız. Sonra diğer 3 kişiyle daha oynayacağız. Haren'in de bir yan görevini aldım. Ona gireceğiz. Bu bölümde mi olur, bir sonraki bölümlerde mi olur bilmiyorum. Göreceğiz ya. Yavaş yavaş tüm görevleri, buradaki tüm görevleri yapmaya çalışacağım anlatarak. Sizlere de eğer bu oyunu sonra da oynamak isteyen olursa bu videolardan bakarak yapabilir. Takıldığı yerleri buradan izleyerek geçebilir. Kanalda ve aynı zamanda sayfamda bu oyunun videolarını paylaşma, bölümlerini çekme sebebim ilk olarak hikaye. Birinci oyundaki hikaye önemli. Çünkü ikinci oyunun kaderini belirliyoruz buradaki seçimlerimizde. Ki izledikçe anlayacaksınız. Verdiğimiz kararlar ikinci oyunda etkili oluyor. Yine başkan göründü. Bunlar hiç de hayra alamet insanlar değiller. Bunlardan ben bir kaçayım. Bir tanesinin işini bitirebiliyor muyum? Bitirebiliyorum. Tamamdır. Ben kaçmaya devam ediyorum. Hadi görüşürüz. Peşimden geliyorlar. Buna aç herhalde ya. Hala geliyor. Geriye mi kaçayım ben? Ne yapayım? İşlerini bitirdik. En azından kaçarak işlerini bitirmiş olduk. Tamamdır. Şimdi artık Abigail ile konuşabiliriz. Başkası da gelmeden. Bir daha rahatsız edilmeden. Abigail ile konuşalım.
Sonra da anlatmaya devam edeyim. Abigail nerede? Burada, tamam. Halledebildin mi?
What do you want?
İksir hazır mı?
Is the potion ready?
Yes. Alvin, drink this. Tastes bitter.
Hazırmış.
No complaining. Now, speak.
Konuş, ne konuşacak ki?
Abigail, I'm afraid. Why'd they skin the puppy?
Neden eniğin derisini yüzdüler?
Why'd they hurt him?
Onu neden incittiler?
He was gentle, he hurt no one.
Çok usluydu, kimse incitmedi. Ve şu koyun dışındaki kız korkunç çığlıklar attı.
And the girl from outside the village, she screamed, horribly, unlike any human.
Öylesini hiç duymamıştım.
Children, torturing the witch's puppy again.
Kötü çocuklar. Yine mi cadının köpeğine işkence ediyorsunuz?
Innocent blood, evil faces twisted by drink and desire.
Masum kanı, içki ve şehvetle sapıtmış şeytani yüzler.
Plow her well, show her you're a man.
İyi becer onu. Erkek olduğunu göster ona.
Bloodstained gold.
Kana bulanmış altınlar.
Beast is born!
Tadı doğuyor. Yapma be. Böyle gelmiş işte. Böyle gelmiş.
The final judgment.
Ölüm nihai hüküm.
The beast has met its end once.
Tadı ölümle daha önce tanışmıştı.
It doesn't fear death. It is death. How will you defeat human villainy?
O ölümden korkmaz.
With your sword?
İnsanların kötülüğünü nasıl yeneceksin?
You who died and still walk amongst the living.
Kılıcınla mı? Sen ölen ve halen dirilerin
Who has shown you?
Enough. This could end badly.
arasında dolaşan mısın?
Abigail, break the trance.
As you wish. By the power of the seven spheres, leave this body. I compel you.
Ayrılacaklarını pek sanmıyorum ama. Bu büyü bozulmaz.
Begone! Oh, I'm sleepy.
Aa, bozuldu, şaşırdım ya.
Alvin, go to bed. Geralt, another Witcher, Berengar, preceded you.
Biliyorum. Bunu muhterem de söylemiştim. Mektup mu? Ver bakalım mektupları okuyalım.
He left these missives.
Thanks.
Teşekkürler, selametle.
Farewell.
Ya biliyorduk yani, teorilerimizde haklıymışız. Bu insanlar bir şey yapmış, tamam mı? Bu insanlar günahlarını bedelini ödüyor demiştim ve gerçekten de öyle. Şimdi gerizekalı bir tane Barghest'ımız var. De git. Şunu bir öldürelim. Bir tane yazı geldi. Ne yaptık? Muhteremi görmeli. Canavar hakkında öğrendiklerimi ona anlatmalıyım. Oraya gidiyoruz. Alvin bize anlattı bunları. Elinden geldiğince. Pekala. Gidelim. İlk önce ben ne anlatıyordum? İlk önce bu konuyu bitirelim. Buradaki köylülerin, halkın, köylü demeyelim, halkın bazıları bir günah işlemiş, tamam mı? Bunun bedelini ödüyorlar. Ama inandırabileceğiz mi? Muhterem bunu inandırabileceğiz mi? Kesin şey diyecek ya. Bu cadı seni kandırıyor. Kandırmasına izin verme. Başımıza o bela açtı. Onları cadı getirdi. Yani Abigail getirdi. Falan diyecektir büyük ihtimal. Muhterem böyle biri. Ne oluyor ya?
Bakalım tahminlerimizde yanılacak mıyız? İkinci konumuz da bu seri hakkındaydı. İlk şeyi açıklamıştım. Hikayesiydi ve bu oyun eski reis, bu oyun aşırı eski. Bu yüzden de çok kişi bu oyunu oynamıyor. Bu yüzden de hikayeyi bu şekilde takip etmenizi istiyorum. Çünkü ikinci oyuna geçtiğimizde hiçbir şey anlamayacaksınız. Hatta üçüncüye geçtiğimizde yine bir şey anlamayacaksınız. Bu yüzden bu seri şarttı. Kanalda olması gerekiyordu aynı şekilde sayfada. Umarım hoşunuza gider. İlk önce ben başlarda bölümlerin süresini az tutacağımı söylemiştim. Ki onu yaptım. Artık finale doğru gittiğimiz için de çok bir şey kalmadı.
Gods, grant me patience.
Bölümleri uzatıyorum. Umarım severek izliyorsunuzdur. Bu konuda böyle yani şu anda. Elimden geldiğince iyi bir anlatım yapmaya çalışıyorum. Bazı yerlerde hatalarım vardır. Mutlaka vardır. Burada kalıntı varmış. Neymiş bu? Bargis. Gerek yok ya. Şuraya bir salayım ben. Onu da alayım eyvallah. Bargis'e gerek yok gerçekten. Şuradan şey gidecektik. Muhtereme gidecektik. Yolu bayağı uzattırdık ya da yoldan mı saptık bilmiyorum. Bazı şeyleri anlatırken ben böyle yollardan şey yapabiliyorum, şaşırabiliyorum. Yolumu şaşırabiliyorum bazen. Anlatım yaparken, sizlerle konuşurken. Neyse sorun değil ya. Yolumuzu bulduk, önümüzü bulduk, gidiyoruz.
Why, hello.
Merhaba. Yine Bargis, yine Bargis geliyor. Umursamıyorum şu an. Arkamdan gelecek belki ya da bir yerde pat diye önüme de çıkabilir. Bilmiyorum artık. Bunların huyu bu. Reis yani her yerden çıkma gibi bir özellikleri var. Huyları var. Bildiğin gibi insanların ve diğer kişilerin, canlıların huylarını değiştiremiyorsun. Değiştiremiyorsun. Karakterini de değiştiremiyorsun. Yapacak bir şey yok. Ya sabır deyip geçeceksin. Ya da belasını bulduracaksın. Biz de ilk önce ya sabır diyoruz. Ondan sonra da belasını, cezasını her türlü kesiyoruz. Canavarların da diğer bize yanlış yapan insanların da biletini her zaman kesiyoruz. Tavsiye ederim. Bilet kesmek de şu. İtibatı, tüm itibatı koparıyoruz. Yanlış yapana burada yer yok.
Motorimin yanına geldik. Aa, evdeymişsin. Tabii işin olduğu için, bana işin düştüğü için.
Speak quickly.
Tazının nereden geldiğini biliyorum.
I know where the beast comes from.
Was it summoned by the witch?
Hayır.
The beast appeared because of human wickedness.
Tazı insanların şehri yani günahları yüzünden.
To slay it, I'll need to identify the guilty.
There may be wisdom in your words.
Benim şu anda suçları bulmam lazım.
When sheep run astray, the good shepherd must bring them back unto the righteous path. Otherwise they fall prey to wolves.
200 aran. Eyvallah. Köylüleri toplayacakmış.
I'll learn all I can to defeat the beast. I must gather all the villagers. Here's your prize, Witcher. 200 orens.
Eyvallah. Samandar ile yüzleşmenin zamanı. Albin ne alaka lan? Albin ne iş lan? Albin ne yapıyorsun Albin? Oğlum ne yapıyorsun burada? Çocuğum buraya niye geldin? Cadı gönderdi sanacak. Oğlum ne yapıyorsun?
The Reverend looks after me now.
Nasıl ya?
How did you get here?
The Reverend plucked me from a witch's claws.
Claws?
That's what he says.
Do you like living here?
Ne alaka ya?
It's my chance to become a decent man.
I'll keep my fingers crossed, kid.
Ben bir şey anlamadım ya. Neden? Abigail'le kalmıyor muydun sen? Nasıl ya? Muhterem sana seni sevmiyor. Oğlum bir hoş be. Ya şurada bir şey teori ortaya salıyorsun, hemen geliyorsun. Bir git. Anlamadım vallahi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapmam gerekiyor? Yapmam gereken şeyler var. Ne yapmamız gerekiyor? Nereye işaretledim birader? Çözüm için bekleyecekmişiz. O zaman ben Mikul'u göreyim ya. Aynen, ben bir gideyim Mikul'u göreyim. Nasıl gidebilirim oraya? Şuradan gidebilirim galiba artık. İzin verin de geçeyim lan değirmen kapısına. Ha, olmaz mı? Geleyim geçeyim şuradan bir Mikul'la konuşacağım ya. Gelebilirsin dedi. İzin verdi bana. Beni tanıyor. Onun işini yaptım kardeşim. Onun işini bitirdim. Buradan mı geçeceğim acaba? Bilmiyorum ki, buradan mı gideceğiz? Ne yapacağız? Aynen buradan geçecekmişiz. Oğlum ben kaç bölümdür bu görevi neden yapamadım? Vay. Vay canına Mikul, buradaymışsın be aslanım. Buradayım desene. Kaç kez gelip gittik buraya. Bu acayip zarları buldum.
I found these strange dice, dwarven
Cüce el yapımı. Bunları oynayacağız. Bunlar için ayrı bir bölüm çekeceğim.
Don't know what folks have said, but I quit playing long ago, I swear.
Yemin etme ya, ben sana bir şey yapmayacağım.
Relax, Mikul. I'm just asking.
Sadece soruyorum ya.
The Reverend can tell you I My box and renounce the devil.
Zaten Cüce Zoltan'la konuştum.
Talk to the dwarf, Zoltan.
Sorun yok ya. Bence yalan söylüyorsun.
You say you burned your dice, but I think you're lying.
I'd never.
Zoltan told me. Don't worry, I play the game too.
Ben de oynuyorum, sorun yok.
Phew. <laughs> You had me there, Witcher. Come by for a game sometime.
Oynarız bir ara.
Dull it is, just...
Arada uğrarım, tamam mı? Şimdi şu senin mevzu vardı ya, senin sorumluluğun, bana kakaladığın var ya, mezardaki gül yabaniler. Onlar tamam.
I got rid of the ghouls in the crypt.
Onların işi bitti.
100 thanks, Master. Here be a month's pay. Oh, the boys will be happy. <laughs> They plan to search for treasure in the crypt.
Hazıra konmak deniyor bunu, biliyor musun Mikul?
Take a pick to one of the walls.
I found a young woman's body inside.
Ama sorun değil.
The ghouls came for her.
Genç bir kadının cesedini buldum.
Young woman? No, it can't be.
İlsa mı?
My Ilsa, I loved her.
Bilmiyorum.
I wouldn't know her name.
Bilmiyorum valla. İsmini bilmiyorum.
It appears she poisoned herself.
Görünüşe göre kendini zehirlemiş.
No, no, no! It was that vile witch!
Oğlum kime gene cadı diyorsunuz, ben anlamıyorum ki.
The devil's whore poisoned my Ilsa!
Sakin ol.
No!
I'm sorry for your loss, but I need to know about Salamandra.
Samandar hakkında artık bilgi verebilecek misiniz? Bana.
They have passes, they do. The only ones. Leave me be. You have the evil eye, you bring bad tidings.
Ama ben sana yardım ettim. Ben ne yaptım lan?
Be gone!
Don't forget to tell the Reverend I got rid of those ghouls.
Muhtereme bu yaptığım iyiliği söylemeyi unutma, tamam mı?
Farewell.
Bir de bana kızıyor. Ben ne yaptım lan? Defol git diyor bir de ya. Deli midir nedir? Bu görev de tamam artık. Tüm köylülerin güvenini kazandığıma göre tekrar hatta bir dur ya. Şu Mikül'ü ben yeneceğim. Bana defol dedi ya. Ben bu Mikül'ü yenmeden gitmem. Gel lan buraya hergele.
Ilsa, my love.
Oğlum ölmüş kişinin arkasından da yani. Seni sevmiyormuş gitmiş yani. Ne ağlıyorsun? Seni sevmiyormuş ki canına kıymış. Sevse zaten kalırmış. İnsan sevdiği için ölür eyvallah da. Onunki öyle bir şey değil. Onun ölümü başka bir şey. Kendi canını kıymış. Mezarlığa nereye gitmiş onu anlamadım. Yani herhalde beni burada da bulurlar. Gömerler diye düşünmüş ama Gülyabaniler gelmiş. O kadar güzelmiş ki. Anlayana. Yani Mikul anlıyorsan eğer. Kardeşim. Olay senden çıkmış yani. Seni sevseydi böyle bir şey yapmak aklından bile geçmezdi. Ama sevmiyormuş. Adı bile yokmuş ki seninkinin kardeşim. Yani adı yokmuş. Sanı yokmuş.
İçinde yaşıyorsun sen de herkes gibi, anlıyorum. Aşkın içinde yaşıyorsun, açılamamışsın. Anlıyorum. La emretme bir de ya.
Speak quickly.
Alvin'i aldığını görüyorum.
I saw you took Alvin in.
It was my duty.
Vazifemdi.
Was I to let the witch out there?
Ya cadı bir şey yapmıyor Allah aşkına, şunu
I suppose not.
When I'm gone, the people will need a new spiritual guide.
boş kırıntıları bir köşeye bırak ya. Bir anneye ihtiyacı olmayacak mı sence?
Doesn't he need a mother?
What do you know? The child may now save his immortal soul.
Ben. Oğlum çocuğum yok diyor yani.
I have led him toward the eternal fire.
Böyle de gitme.
I'm burning away his sins and weakness. And it's none of your concern.
Beni ilgilendirmez. Hocam.
Cease defiling this temple with your presence! Cease defiling this temple with your presence!
Lan beni kovdu ya. Muhtar abi senin var ya ben. Gelmişine bir başlarım. Var ya gene geliyor. Allah senin. Ya muhterem beni kovdu, anlıyor musun? Beni kovdu. Allah sizin bu muhterem için. Pislik. Gelen mi var? Tekrar mı geliyor? Şu Barges'lardan kurtulacağım birader. Kurtulmak istemiyor musun? Barges tehlikesinden lan gideceğim zaten. Ben buraya Semender için geldim. Geri zekalı. Kalk. Manyağa bak, beni kovuyor.
Speak quickly.
Odo ve Hare'nin canavarları halloldu. Mikul için de mezarlıktaki gurur yabanileri temizledim.
Odo's and Heron's monsters are gone.
Olay tamam yani, artık bu üç kişinin de güvenini kazandım ben.
For Mikkel, I cleared the crypt of ghouls.
I must admit I'm impressed.
Tabii ki deneyeceğiz.
Will you yet defeat Salamandra?
Çabalayacağız.
To do that, I need to know where to find them.
Biz Efsun geliriz oğlum.
I will say nothing until you eliminate the beast, Witcher.
Ne sandın sen?
That is my condition.
I've done all you asked.
İstediğin her şeyi yaptım ama Semender sığınağı nerede?
Where's the Salamander hideout?
Go to the inn, where a group of Salamandra's service has taken over. They hide in the old house.
Eski evde saklanıyorlar.
Olaf will have a key. And Witcher?
Evet.
Yes? Nothing. May the eternal fire shine on your soul.
Eyvallah, senin de ruhunu aydınlatsın birader.
Tell the villagers to stay at home now. I don't want anyone getting hurt.
Aynen öyle. Kimse evden çıkmasın. Bugün burada felaket olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde Han'a gideceğiz.